Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Bugün bugünkü podcast'imizin konusu para kadınlarla tanışmada ne kadar önemli? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Para e, tamam birçok şeyi satın alabilir ama para sadakati satın alamaz. Yani para tek başına yeterli değildir. Neden? Bununla ilgili bir videom daha vardı. Şimdi şöyle düşün abi. Sen e, para kazanıyorsun diyelim ama para sana miras yoluyla geldi. Tamam mı? Para sana miras yoluyla geldiği için sen sosyal becerilerin konusunda kendini geliştirmedin. Ya da para, baba parası yiyorsun ya da başka bir şey. O para kazanmasını bilmiyorsun. Tam para kazanmasını bilmediğin için kadınların gönlünü fethederken, kadınlarla tanışırken de e, birazcık kolaya kaçacaksın. Diyeceksin ya işte param var ama işte bu kadınları anlamıyorum ya falan, böyle tribine giren adamları görüyorum. Yani biz Çeşme'deyken e, mesela Çeşme'deyken dışarıda kızlarla tanışırken bize denk geldi mesela. Abi dedi siz nasıl yapıyorsunuz? Nasıl tanışıyorsunuz dedi. Dedim kardeşim dedim normal tanışıyoruz, gidiyoruz, konuşuyoruz dedim. Sonra bu çocuğun bana dediği şey şuydu. Abi dedi bizde para var, ev var, araba var, karı yok dedi. Sonra dedim ki arkadaşa döndüm dedim ya dedim oğlum dedim biz bugün nereden baksan on tane kızla tanıştık. Bu adamlar hiçbir şey yapamıyor. Düşün yani bak. Yani tamam onlardaki kaynaklar belki bizde yoktu ama biz sosyal zekamızı kullanarak birçok kadınla tanıştık. Ve birçoğu da mekana gitmek istiyordu. Biz de çok fazla para bayılmamak için mekanı tercih etmedik. O gün çok güzel e, kadınlarla tanıştık. O gece de orada sabahlamıştık. Ertesi gün dönmüştük. Ama günün sonunda da böyle içip içip mekandan çıkan bir kızlarla olan bir mevzu vardı. Onu bir başka bir podcast anlatacağım. <laughs> Orası çok efsaneydi. Neyse abi. Ya benim zaten böyle bu tarz eğlenceli çok anılarım var. Onları zaten zamanı gelince tek tek anlatacağım. Bu arada kanal çok iyi. Yani çok güzel olumlu feedbackler alıyorum. Ayrıca herkese teşekkür ederim. Güzel yorumları için. Bunlar beni motive ediyor açıkçası. Doğru bir şey yaptığımı hissediyorum. Çünkü gerçekten o yorumları okurken özellikle mesela abi Türk gençlerinin sana ihtiyacı var, devam et falan diyenler ya beni inanılmaz mutlu etti. Yani hepsine ayrıca tek tek teşekkür ediyorum. E, neyse konuyu çok dağıtmak istemiyorum. Şimdi abi şöyle düşün. Ee, birçok erkekte şunu görüyorum. Hatta herkeste şunu görüyorum. Yani para, parayla kadınlarla birlikte oluyor diye paranın tek başına yeterli olduğunu düşünüyor. İyi de kardeşim para sadakati satın alamıyor. Eğer ki para tek başına yeterli olsaydı evli olmasına rağmen, zengin bir kocası olmasına rağmen kocasını gidip e, parası olmayan erkeklerle aldatan kadınlar niye? Yani aldatan kadınlar da var. O zaman para para hani tek başına yeterliydi? Para sadakati satın almıyor. Demek ki para tek başına yeterli değil. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu para mevzusunu çok fazla düşünmeyin. Kadınlar sizde parayı kazanabilme kabiliyetinize bakıyor. Evet bu adamın mesela senin altında son model bir araba olması ya da senin altında Yani iyi giyinmen, güzel giyinmen, işte pahalı markalar marka şeklinde giyinmen, işte ne bileyim altında böyle Ferrari olması, işte gidip yalıda oturman, işte gidip lüks bir yerde kalman, bunlar kadınlara çekici geliyor ama her kadına da değil yani. Şimdi kadınların da farklı dünyası var. Mesela asgari ücretle çalışan adamlarla birlikte olan kadınlar da var. Anlatabiliyor muyum? Hani her şey para değil. Para olmadan da kadınlara ulaşabiliyorsun. Ama herkeste şu var abi. Ya diyor ki yani abi para lazım ya. Parası var o yüzden yapıyor. Para var ya. Para lazım. Ben, benim iş yerinde de vardı. Çocuk diyordu ki ya kanka diyor para olacak bu işler için ya. Para olmadan olmuyor falan diyordu. Oğlum dedim ben para harcamadan yapıyorum. Ya diyor kanka sende tip var diyor. Sende boy var diyor. Ya kardeşim diyorum sakalları kesiyorum. Sakalı kestikten sonra baby face oluyorum. Yani sakallıyken de sakalsızken de kadınlarla tanışabiliyorum. Yani hatta ben şantiyede çalışırken paçalarım falan çamurdu. Ona rağmen gittim A V M'de set açtım. Gittim kadınla bir kızla tanıştım. Sonra o kızla date yaptık. Sonra onu sinemaya götürdüm. Orada bayağı bir gerisini biliyorsunuz siz. Yani ben bunları yapabiliyorsam para harcamadan yani diğer erkekler de yapabilir. Herkes kafasında bir şey algısı var böyle. Hani diyor ki ya kardeşim diyor para, her şey para. Her şey para değil abi. Para tamam sana bir araç, parayı bir araç olarak görmen lazım. Ama para tek başına her şey için yeterli değil. Para tamam sana lüks bir ev satın alabilir ama para o eve huzur getirmeye de bilir. Anlatabiliyor muyum? Huzuru satın almayabilir. O yüzden hani şu parayla olan şeyi böyle birazcık kafanızdan çıkarın. Yani mesela parası olup hiçbir şey yapamayan adamlar da var. E çünkü o, o yönde kendisini geliştirmemiş. Anlatabiliyor muyum? Hani para kazanmasını biliyorsa, bak bir adam sıfırdan tek başına para kazanmasını biliyorsa kadınlarla da kadınlar konusunda da başarılı olur. Çünkü beyninde kazanma devreleri gelişmiştir. Anlatabiliyor muyum? Ama bir adama miras çıkmışsa, milli piyangodan para çıkmışsa, ne bileyim baba parası yiyorsa, cebine birileri para koyuyorsa böyle o adam o adam zaten hazıra konduğu için o adam zaten kadının da hazır bir şekilde ona gelmesini bekler. Çabalamak, efor harcamak istemediği için ya kanka olmuyor bu işler falan der yani. Ya da gider parayla ilişki yaşamaya falan ne bileyim yapan da vardır, yapmayan da vardır bilmiyorum ama önermiyorum abi. Hani eğer ki bu, bu konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız, sosyal becerilerinizi geliştirmek istiyorsanız e, yani biraz kendinize meydan okumanız gerekiyor. Yani biraz kendinize yüklenmeniz gerekiyor. Biraz kendinizi o alanda geliştirmeniz gerekiyor. Diyorum abi sosyalleşin diye bas bas söylüyorum. Kitap çıkardım orada da dedim. Yani insanlara, insanlarla sosyalleşmen gerekiyor. Hani o sosyal becerilerini geliştirmen gerekiyor yani. Yeri geliyorsa yani kadın erkek demeden herkesle sohbet et. Yani zaten insanlar sosyalleşmek istiyor. Yavaş yavaş sosyalleşe sosyalleşe kendini geliştireceksin. Ha daha hızlı geliştirmek istiyor, istiyorsan da Danışmanlık alabilirsin. İlla benden de alın demiyorum. Gidin farklı birçok danışmanlık veren insanlar var. Eğitimler var. Gidip onları alabilirsiniz. Yani ya da gidip e-kitabım var. Onu alabilirsiniz. Kadın Dili ve Edebiyatı diye. Yeni bir e-kitap daha çıkaracağım. Yani kendinizi geliştirin abi. Hani sadece para, tamam abi para kazandın, okey param var ama yani parayla her şeyi satın alamazsın kardeşim bak. Bak bunu açık ve net söylüyorum. Parayla dürüstlüğü satın alamazsın. Eğer ki senin paran vardır ama sen gidip e, dürüst bir insanı yanında tutamazsın. E, tamam bak para kazanmasını da öğrenmeniz gerekiyor. Bak ona, ona bir şey demiyorum. Bir erkek zaten para kazanmayı bilmesi lazım. Ama ama bu mevzular sadece parayla çözülebilecek mevzular değil ha. Yani şimdi sen peki mesela diyelim ki para verdin gittin kendine çok güzel bir tane hatuna birlikte oldun diyelim para karşılığında. Bu seni ne kadar tatmin edecek? Bu seni ne kadar tatmin edecek? Bu, bu soruyu bir kendine sor yani. Ya da para harcamadın, e, gerçekten kendi sosyal becerilerinle bir kadındaki saf arzuyu uyandırdın ve o kadınla tatmin edici, doyurucu bir ilişki yaşadın. Bu seni ne kadar tatmin edecek? Diğeri daha biraz uzun vadelidir ama diğeri daha kısa sürelidir. O kısa süreli olandan mı daha çok e, zevk alırsın, keyif alırsın, yoksa o uzun vadeli olandan mı keyif alırsın? Yani bu soruları kendine sorman gerekiyor. Yani benim tercihim uzun vadeli olandır. Yani mesela çok param da olsa abi, yani ben çok kişiden duydum. Bak date'e giderken çok kişiden duydum. Mesela otobüsle gidiyor. Adamın arabası var. Arabayla gitmiyor. Otobüsle gidiyor. Yani zengin kimliğini gizlemeye çalışıyor. Parası var, adam gizlemeye çalışıyor. Çünkü para avcısı kadınları çekmek istemiyor, tamam mı? Hani onu parası için sevsinler istemiyor. Ya sen şu şöyle düşün. Mesela sen varlıklısın diyelim. Paran var diyelim, tamam mı? Seni paran için birisi seninle birlikte olmasını ister misin? Ya da paran için sadece seninle arkadaşlık kur- kurmasını ister misin? Bu soruları kendine bir dürüstçe bir sor. Eğer bunlara evetse cevabın, videoyu kapat, hayatına devam et. Ama bunlara hayırsa, yani insanların paran için değil de sadece senin samimiyetin için, senin kişiliğin için, senin varlığının özündeki değer için seni istediğini düşünüyorsan e, o zaman işte o zaman okey, tamam. O zaman doğru, devam edebiliriz yani. Ama yani kendi e, nasıl desem, yani şöyle söyleyeyim abi, e, kendi değerinizin farkında olmanız gerekiyor. Bir kere her insanın bir değeri vardır. Her insanın varlığının özünün bir değeri vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani her şeyi parayla çözemezsiniz. Yani ben mesela bir- birçok işte çalıştım özel sektörde.
Mesela bir yerde çalıştım, kozmetik firması. Orada iyi para kazanıyordum. Tamam mı? Ama mutlu değildim kardeşim. Huzurum yoktu. Yani ben mutlu değilsem, isterse ben ayda iki yüz bin lira kazanayım, üç yüz bin lira kazanayım. Ben mutlu değilsem abi ben o işi yapmam. Ya büyük konuşmayayım, yanlış bir şey söylemekten Allah'a sığınırım ama hani ben mutlu değilsem abi o kazandığım parayı keyifle harcayamıyorsam ben, ben öyle bir işte çalışmak kimse istemez. Mesela ben bakıyorum ya insanlar şunu arıyor. İnsanlar huzur arıyor. İnsanlar e, gerçekten bizim ülkemizde şu an şu dönemde özellikle huzur. Huzur istiyoruz abi biz. Gerçekten bakın huzur çok önemli. Dışarıda çok fazla kuru bir gürültü var. Ama ona rağmen kendisini geliştirmek isteyen, kendisi için bir şeyler yapmak isteyen, çabalayan insanlar var. Ya zaten benim amacım hani bir farkındalık kazandırmak insanlara. Benim gibi anlatan birçok kişi var. Dinleyin abi. Ben şey demem. Yani insan kendisini geliştirmek istiyor. Dinleyin. Dinleyin, doğrusuna siz karar verin. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Ama sadece tek bir şeye yönelmeyin. Hani mesela hayatınızın merkezine parayı, kadını, bir başka bir şeyi, herhangi bir nesneyi falan değil. Kendinizi koymanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, parayı mesela ben bununla ilgili bir, bir tane video yapmıştım zaten. Milli Piyango'dan para çıktığını düşün mesela. Para çıktı, yirmi milyon T L, yirmi milyon dolarım var diyeyim. yirmi milyon T L demeyeyim, dolar diyeyim ya da yirmi milyon euro var diyelim. O para senin için ne kadar yeter? İşte enflasyona göre atıyorum seni elli yıl götür. Yani elli yıl götürür mü bilmiyorum da para birimi değişir mi? E sen diyelim ki o param bitti, o parayı harcadın, bitti. O para bir şekilde uçtu. Yatırım yapmasını bilmiyorsun. O parayı yeniden kazanmasını bilmiyorsun. O parayla gelen özgüven de gitti. E ne oldu? Ne oldu? Hani para tek başına yeterliydi? Önemli olan o parayı kazanma kabiliyetindir. O parayı kazanma kabiliyetin varsa o parayı kaybettikten sonra yine kazanabilirsin. Ama o parayı kazanma kabiliyetin olmadıysa e, direkt rüzgarda savrulan bir yaprak gibi direkt böyle ya da bir ağaç değil de bir çimen olursun, çim olursun. Gelen geçen üstüne basar yani tabiri caizse. O yüzden abi hani demem o ki <clears throat> ilk önce bakın ben size burada balık tutup vermiyorum. Balık tutmayı öğretiyorum. Bir gün karnınız doymasın, her gün karnınız doysun diye. E, başkaları ne yapıyor? Çok görüyorum mesela sadece balık tutuyor, veriyor. O onun bir gece karnını doyuruyor. Geri kalan günlerde de ona muhtaç kalmasını istiyor. Bakın ben bunu istemiyorum. Ben diyorum ki herkes balık tutmayı öğrensin. Çünkü bize öğretmediler. Balık tutmayı öğretmediler. Bize nasıl bu mevzuları yaparız, bu mevzularda kendimizi geliştiririz, bunları bize öğretmediler.
Biz deney yanını öğrendik. İnsanlara da hani e, bir farkındalık kazandıralım diyoruz. O yüzden zaten ben burada anlatıyorum yani bu kanalı devam ediyorum. Çünkü olumlu geri dönüşler alıyorum. Yani beni çok mutlu ediyor. Ben keyif alıyorum. Sonra bakıyorum ya gerçekten ya mutluluk başka insanı mutlu etmekmiş ya. Birilerini mutlu edince ben daha çok keyif alıyorum. Yani bilmiyorum. Kişiden kişiye göre değişir. Yani demem o ki abi <clears throat> sosyal becerilerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Kendinizi inşa etmeniz gerekiyor. Ee, yani kadın, kadınlar, karı kız mevzularını öğrenin. Kendinizi bu alanda geliştirin. Yani ama bir gecede olmayacak. Bakın diyorum yani bir gecede olmasını beklemeyin. Zamanla üzerine ekleye ekleye, çabalaya çabalaya, ufak taşları koya koya zamanla iyi bir yol kat edersiniz. Yani ben bu zamana kadar öğrendiğim şeyleri, ben mesela şu an dışarıda çıkıp e, kendimden eminsem bir kadınla tanışıp tanışmayacak mıyım acaba, öyle bir kaygı içerisinde değilsem, rahatsam bu geçmişte yaptığım, emek harcadığım şeylerden kaynaklanıyor. on yılımı verdim bakın, on yıl. iki bin on ikiden beridir. iki bin on ikide ben on altı yaşındaydım. iki bin on ikiden beridir ben bu mevzuların içindeyim. iki bin on ikiden yani siz hesaplayın. iki bin yirmi dört, on iki sene olmuş. Yani on iki senedir ben bu mevzulara ben kafa yordum, kafa patlattım. Yeri geldi acı çektim, yeri geldi bedel ödedim, yeri geldi eve geldim sinirlendim, duvarı yumrukladım, yeri geldi bağırıp çağırıp sövdüğüm zamanlar da oldu. Yani birçok şeyi yaşadım. Yani bir erkeğin yaşayabileceği birçok şeyi deneyimledim yani. Yani bu böyle bir şey abi yani. Var benim, bakın dediğim gibi benim yaşadığım şeyi yaşayan birçok adam var yani piyasada. Ama hepsi anlatmıyor. Çünkü adamlar yani birçok işin ne gücünde belki yurt dışına gitmiş, belki gitmiş başka işler yapıyor, belki bambaşka bir hayatı var. Anlatabiliyor muyum? Ya da bu tarz şeylere ayıracak vakti yok. O da olabilir. Ee, neyse çok fazla da uzatmak istemiyorum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Yani bu podcastler insanlara bir fayda katıyordur, bir şey katıyordur. Yani demem o ki abi çok fazla Yani kafaya takmadan, çok fazla bazı şeyleri kafaya takmadan, çok fazla da böyle sağdan soldan duyduğunuz böyle gereksiz detaylara takılmadan kendiniz ne istiyorsanız ona karar verin ve onu yapın. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Neyse, çok fazla da uzatmak istemiyorum. Biraz uzun bir podcast oldu ama güzel oldu. Ee, umarım bu podcastler sizin için faydalı oluyordur. Umarım e, birilerinin hayatına ufak da olsa bir katkımız oluyordur. Ee, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve beğenip paylaşırsanız da bana destek olmuş olursunuz. Ee, sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki podcast'te görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.